Yardım edeyim mi?
Yok yok bitti. Al bakalım.
Çok güzel gözüküyor. Eline sağlık, süper olmuş.
Daha tadına bakmadın ki.
Ya benim sevgilim yaptıysa kesin güzel olmuştur, eminim.
İyi afiyet olsun o zaman.
Sağ ol.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Acı. Biraz acı. Yoğurt yiyeyim biraz.
Ali bu çok kötü. Ya bu çok kötü, bir de güzel diyorsun.
Ya çok kötü demeyelim de... E, tatlı mı biraz? Ee, biraz tatlı sanki. Eylül ya bu fasulye <laughs> niye tatlı?
Çünkü ben tuz yerine şeker koymuşum. Ya of, ben ne kadar aptalım.
Ya tamam aptalım falan deme. Tamam sakin ol ya, olsun.
Yeme sakın, sakın yeme, dur.
Tamam yemiyorum zaten, tamam. Tamam sakin ol ya, ne olacak? Ee, e, tamam pilav yeriz. Pilav yok muydu? Pilav var.
Var.
Ama şeker yok değil mi pilavda?
Dalga geçme.
Tamam tamam geçmiyorum tamam. Tamam.
Ver.
E, tamam üzülme ya tamam. Eylül.
Hı.
Dışarıdan mı söylesek?
Ya hayır, pilav yaptım.
Tamam tamam.
Olduysa tabii.
Olmuştur olmuştur hadi.